30 bin Yahudi işgalci Mescid-i Aksa'ya baskın planları yapıyor. Kudüs'te yaşayan Müslümanlar bu konuda ellerinden geleni yapacaklar. Hiç şüphe yok bunda. Sen de buradan Kudüs'e yardım etmek istersen anlatılanların bu kısmını çok iyi dinlemelisin. Peygamber Efendimiz Hayber'de Yahudileri kuşatma altına almıştı. Ama onlar muhkem evlerine çekilmişler. Bugün demir kubbe dedikleri savunma sistemini o günden kurmuşlardı. Evleri yüksek, kaleleri sağlam ve ulaşılması da imkansızdı. Peygamber Efendimiz sahabesi ile birlikte uzun bir süre dışarıda bekledi ama bir türlü savunma hattını yaramadı. Çünkü onlara ok atsan sana geri dönüyor, taş atsan yetişmiyordu. Bağırsan sesin duyulmuyordu. Evleri aşılmıyor, duvarları yıkılmıyordu. Günlerce bekledi İslam ordusu. Yahudiler kalelerinden bir türlü çıkmıyordu. Müslümanların da stoğu bitmek, moralleri de tükenmek üzereydi. Günlerce beklediler ama nafile. Bu uzun bekleyişten sonra Peygamber Efendimiz yeni bir strateji geliştirdi. Hurma ağaçları kesilecekti. Yahudilerin ekonomik olarak kaynakları birer birer kesilecek, servetleri devrilecek, gelecekleri köklerinden kazınacaktı. Zira Yahudi için para, servet, mal, zenginlik her şeydi. Ağaçlar kesildikçe Yahudiler kahroluyordu. Bundan sonra burada kalmanın bir manası yok diyorlardı. Henüz birkaç ağaç kesilmişti ki pes etmek zorunda kaldılar. Nihayetinde anlaşma yoluna gittiler ve taşıyabilecekleri kadar yükle bölgeyi terk etme kararı verildi. Sen de bugün Kudüs için, Mescid-i Aksa için bir şey yapmak istiyorsan bir ağaç da sen keseceksin. Sen de bugün sövsen sesin Yahudi'ye ulaşmaz. Taş atsan İsrail'e ulaşmaz. Ok atsan Tel Aviv'e yetişmez. Sıksan dişlerini kimsenin umurunda olmaz. Ama sen Peygamber Efendimizin stratejisini yapabilirsin. Al eline baltayı, kes Yahudilerin ağaçlarını. Nasıl mı? Evine giren her Yahudi malı bir ağaçtır. Kullandığın her deterjan, içtiğin her kola, her Yahudi markası su bir ağaçtır. Yani Yahudilerin her ürünü bugün bir ağaçtır. Kudüs Savaşı'na katılmak istiyor musun? Mescid-i Aksa'yı buradan muhafaza etmek istiyor musun? Öyleyse al eline boykot baltasını ve kes Yahudilerin ağaçlarını. Alışveriş listeni tekrar gözden geçir. Mutfağına gir ve kullandığın yiyeceklerin markalarını tekrar kontrol et. Banyodaki temizlik ürünlerine bir göz at. Gücünün yettiğini yap. Gücün eğer bir yaprak kopartmaya yetiyorsa onu kopart. Bir dal kırmaya yetiyorsa onu kır. Bir ağaç devirmeye yetiyorsa onu devir. Zira kim zerre kadar bir iyilik yaparsa mutlaka karşılığını bulur diyor Rabbimiz. Elbette zalimlerin yaptığı yanına kalmayacak. Sen ayağa kalkarsan Kudüs bizim olacak.